Merhaba arkadaşlar, ben Yoru'nun bir bug'ını buldum. Poligonda takılırken. Gördüğünüz gibi poligonda bir bug buldum. Yoru'nun ultisini açarak yere atladım ve sonucu böyle oldu.
Yem çıktı.
Beni böyle bir yere attı ve burası neresi hiçbir aklımda fikrim yok. Nereye gidiyoruz acaba? Bakın nasıl yaptığımı da gösterebilirim istiyorsanız.
Yem çıktı.
Öncelikle nereye gidebildiğimize bakıyoruz. Gördüğünüz gibi düşüyoruz. Mecburuz bunu yapmak zorunda. Yoru nasıl bir karakter olduğunu siz de biliyorsunuz. Yoru portal açıp yani bir portaldan başka bir yere ışınlanarak giden bir karakter. Işınlanmıyor yani. Görünmezlikle alakası ışınlanıyor karakter. Buradan ultiyi açtım ben.
Bu iş bende.
Ve buraya atladım. Kendimi saldım. Gördüğünüz gibi beyaz bir tabakaya geldim böyle bir.
Geri gel.
Gördüğünüz gibi. Ve bakı bulduk işte. Bak bu.
Yem çıktı.
Size Yoru'nun başka bug'larını da söyleyeceğim. Bundan sonraki videomda görürsünüz. İyi günler. Kanalıma abone olmayı da unutmazsanız çok iyi olur.